Ay şöyle saçımı da tarayayım. Bugün çok güzel olmam gerek ya. Şöyle evet, dünya bu evin en iyisi benim bu şehrin ya. Vallahi herkes benden korkuyor ya. Biri gelirse vallahi döverim onu ya. Şöyle evet işte şunu da. Ay neyse artık saçımı yaptım. Of çok havalı oldum. Şimdi şöyle gidelim aynen. Odama gideyim şöyle. Heh, böyle pencereden bakayım. Ay şu evdeki ne ya? Ey iğrenç bir evli. Ay bura nasıl ev? İğrenç bir evli bana taşındı. Ay bu iğrenç komşunun evine net bakmalıyım ya. Az sonra onu rezil etmeye gidelim. Şuradan ilk başta dürbün alıp şu iğrenç komşumun evine şöyle bir bakayım. Hı hı, aha.
<sighs> Kimse bakmıyorken şöyle. Hadi geçelim.
Bu ne ya? Ne yapıyor bu ya?
<laughs> Şu baltayı da alalım şöyle.
Allah Allah. Hı? Balta var ya elinde bunun. Aa, ne yapıyor ya bu? Allah.
<laughs> Kimse beni görmüyor değil mi?
Nerede ya? Ay çok korkunç. Ha? Bu ne?
<laughs> Sen beni gördün mü?
Ne yapıyor? Ha, ha, ha.
Kaçmam gerekiyor.
Bu kim ya? Allah'ım ya. Dur ben buna bir ders vermem gerekiyor. Şöyle silahlarımı falan hazırlayayım. Evet, yeni komşumun evine onu dövmeye gidiyorum şemsiyeyle. Evet, nasıl adamım ya? İlk başta onu biraz pencereden gözetleyeyim de korkuyorum ya. Şöyle orada mı ya? Ah, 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 pencereler kapandı. Aman Allah'ım. Uf, tamam sen dünyanın en zengin adamısın, kapıyı çal. Ay, içerisi çok... Uf. Dindan. Allah'ım açma. Ha? Aa! Sen kimsin?
Bir daha sakın evime gelme.
Ha? Bakar mısın? Sen kimsin ya?
Sana ne kim olduğundan.
Evine tamam ben evime gideyim.
Hayır, giremezsin. Kapat çeneni ve git buradan.
Tamam. Bu nasıl adam ya? Bu ne? Canavar mıdır? Nedir ya? Pencerelerini açtı mı? Yok ya. Of ne yapacağım ben? Ay şöyle birazcık daha pencereden bakmaya çalışayım şuna. Yok. <gasps> Aa! Aa! Evet, çılgınca gelebilir ama kendim ilk defa bu iğrenç kıyafetlerle görüyorum. Neyse. Bugün o adamın evine gizlice gireceğim. Umarım evleri kilitli değildir. Başlayalım. Evet şimdi. Siyah renk giyinmem iyi olmuş. Bunu göremeyecek. İçeride mi diye bir kontrol. Şimdi kapı kilitli mi? Hayır lanet olsun kapı kilitli ama kırarak açabilirim. Ha bura nere lan? Oha lan portaldan mı geldim? Bu ne? Burada biri mi var? Ay burası ne be? Ah, kutular var. Ha burada küçük bir tatlım var. Neden kafes içinde burası? Bu tuşlarla ne oluyor burada? Neyse ben hedefime odaklanayım. Evini gezip çıkıcı zindan mı? Tamam. Bu odaya girelim be. Kıyafetleri kan var ya hepsinde. Sessiz olmalıyım. Adam burada. Şöyle çok yavaşça yürümeliyim. Adamı incelemek istiyorum.
Ha?
Ne cüretle evime girersin?
Olamaz.
Benim ne cüretle evime girmeye cüret ediyorsun sen? Saklandın demek. <laughs> Seni görmedim zannettin ha. Burada değil. Belki de burada olmalı. Burada bir yerde sanırım. Nerede bu?
Gitti sanırım. Etrafa bakayım.
Burada değil.
Aa, banyoda.
Ses duydum.
Kapının zincirleri. Nere nere nere? Ay ya.
Nereye gitti bu?
Olamaz olamaz. Ha, şura. Ha?
Burada mısın yoksa?
Bu ne? İnanamıyorum. Burada gizli bir geçit mi var? Nereye gideceğim? Yatağın şurada.
Ha? Orada biri mi var? Hı? Sen burada ne işin var?
Ben bir maskotum.
Maskot mu? Ben eve maskot. Başlatmalı bir geç yoksa seni baltayla öldüreceğim.
Tamam, zaten memnun olurum. Yani tamam.
Bekle, sen o komşusun.
Ne? Hayır, komşu tanımıyorum.
Hayır, gel buraya. Gel dedim sana. Aşağı inme.
Tamam. Hayır hayır hayır.
Nereye gitti? Nereye saklandı bu?
Şuraya, buraya, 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 buraya.
Nereye gitti? Bu nereye gitti bu? Seni kürekle döveceğim.
Yarasala. Ay burası çok korkunç. Ödüm kopuyor.
Ya da çekiçle. Buradasın.
Ben maskotum. Kaçın kaç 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 kaç.
Maskot değilsin, yalancı.
Buraya gireyim.
Nereye gitti? Burada mı? Hayır. Kaçtı.
Şu buradayım. Olamaz, vazo devirdim.
Bu ses ne? Oradan bir ses geldi. Vazomu devirmiş. Demek ki dışarı kaçtı.
Evet. Olamaz, böyle kalacak. Oh. Ucuz kurtuldum. Hemen evden çıkmalıyım. Tamam hemen, zaten artık orası kolay kısım. Kapı kilitli. Kıramam. Çünkü bura mor camlı.
Merhaba. Kapıyı açmaya ne dersin? Yoksa kırayım mı?
Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Bu masa nasıl buraya girmiş? Bu masa daha mı büyük? Aa, pencereler. Aa, ne oluyor?
Evime ne cüretle girdin.
Pencereler açıp kapanılıyor. Ne oluyor burada? Dur, kamerayla izlendiğimi mi sanıyorum ben? Bip, bip.
Seni kamerayla gözetliyorum.
O zaman ne yapıyorum?
Şu an zıplıyorsun, dans ediyor.
Olamaz. Beni görüyor ama kamera nerede ki? Evde olmadığı sürece sorun yok. Buraya gireyim, burada saklanayım biraz. Ama benim iğrenç kokumu anlar ya. Ben genellikle burada zenginiyim. Şimdi birinden korkamam ya. Ne yapıyor şimdi bu? Allah'ım saçım mahvoldu ya. Ne yapıyor? Burada yok. Burada biri var mı? Gitti mi evden lan? Buraya da açılmıyor. Açıl. Ne?
Aç şunu.
Nerede? Nerede?
Kapıyı açtım. Nereye saklandın? Ah, elma dersim çık, armut dersim çıkma.
Beni burada göremez umarım. Bu çabuk nereden geldi ya?
Nereden geldi o ses? Kameralara bakmam gerekecek. Burada değil, burada da değil. Nereye gittik?
Kameraya bakıyor sanırım. Kaçmayayım ben.
Ha, kameralarda gördüm seni.
Şuradan. Öf,
Buradasın.
kaçmak gerekiyor.
İşin bitti.
Hayır. Aa, pişna.
Ya. Ha, demek ki zenginsin. Şimdi günü göreceksin seni. Zengin şeyi. İlk önce tek boynuzu atlarımla oynayacağım. Ama seni de öldüreceğim yani.